Oto Tarih'ten merhaba. Otomobil tarihinde ilk silecek bin dokuz yüz üç yılında Amerikalı bir mucit olan Mary Anderson tarafından bulundu. Anderson, New York'ta karlı bir günde otomobil sürücülerinin araçlarının camını elleriyle temizlediklerini, hatta bazı sürücülerin kafalarını dışarı çıkararak araçlarını sürmeye çalıştığını fark etti ve hemen aklına harika bir fikir geldi. Basit bir mekanizmayla içten manuel kontrol edilen bir silecek tasarladı. Hatta bu fikrin patentini de aldı. Ancak o dönemde sürücülerin çoğu bu yeniliği gereksiz buldu. Bu nedenle silecek sistemi ilk başta geniş kabul görmedi. Zamanla otomobillerde opsiyonel olarak sunulacak silecek sistemi bin dokuz yüz yirmi ikide Cadillac'ın ürettiği tüm otomobillerde sileceğin standart donanım olarak sunulmasıyla yaygınlaştı. Kısaca otomobile kadın eli değdi ve hayat güzelleşti.